Merhaba genç. Nasılsın? İyi misin? Ne yaptınız? İyi misiniz? Keyifler yerinde mi? Hiç cevap vermiyorlar ya. Lan adam iki cevap verir. Bir şey mi dedin? Pardon abi, özür dileriz. Rahatsız ettiysek. Aa canım benim, ne haber? Gel lan gel, kaçma. Allah boka bastım. Eyvah. Her tarafa sıçmışım. Ayıp be. Oğlum eviniz yok mu sizin? İyi hadi bakalım. İyi sıçmalar.
Yoruldum. Mola veriyorum. Şöyle güzel bir gölgelik buldum kendime. Ağacın altındayım. Suyumu falan da içtim. Az sonra şu tarafa doğru devam edeceğim. Az kaldı. Birazdan tepeye ulaşacağız. Ben biraz mola verdim. Su falan içtim. Biraz da dinlendim. Çok sıcak. O kadar sıcak ki anlatamıyorum. Ama yaşamanızı da istemiyorum bu kadar sıcağı. Cehennem sıcakları. Bu arada yeni kamerayla çekiyorum bunları. Açısını falan tam böyle ayarlayamayabilirim. Ya da ayarlayamamış olabilirim. Geçen videoda da tam istediğim gibi olmamış açıları. Uğraşıyorum. Bir dostum kamerayı ters bağla dedi. Normalde bu kameranın da bir ters çekim modu var. Ama ben bir türlü bulamadım o modu. Uğraşıyorum. Umarım yapacağım. Evet dostlar, gölün ortasında şöyle bir kule var. Ben bunu yeni görüyorum. Belki 50 kere geçtim ama karşı taraftan geçtim. Şu kuleyi ilk defa gördüm ve kulenin karşısında da şöyle bir yapı var.
Burası bir şahsa ait ev ama gerçekten tarihi bir yapı. Bakın şöyle göstereyim size. Biz kim ya? Ben şimdi <laughs> şuradan geldim. Şu karşı taraftan şöyle buradan bakın Radfahrer absteigen yazıyor. Yani buradan bisikletle süremiyorsunuz bu köprüde. İnip yürümek zorundasınız. Ama tabii herkes inmiyor galiba. Bakın şöyle bir bina. Bunlar inmiyor. Normalde inmeleri lazım. Böyle bir yapı. Karşısı dağlar. Biz şimdi şu tarafa doğru gideceğiz. Göl de böyle. Çok güzel bir yer. Hava da çok güzel. Ben şöyle bir geçeyim. Şuradan evi bir tekrar göstereyim size. Tarihi bir taştan yapı. Kesin zamanında ünlü bilinmiş. Herhalde alt kısmı da restoran olarak kullanılıyor anladığım kadarıyla. Masalar falan, işte ışıklandırma falan var. Böyle bir güzellikteyiz. Ben şu tarafa doğru, gölün o tarafına doğru gideceğim. Orada bir tepe var. Tepede bir kule var. Oraya gidiyorum. Ay, ay. Şöyle güzel bir yerdeyiz arkadaşlar. Orman. Çok yüksek bir tepeye çıkacağız. Bakın bir de burada bu suda yaşayan kuşları şöyle bu şekilde tanıtmışlar. Resmen kuş cenneti. Ha, bunlar suda yaşayan kuş çeşitleri. Bakın diyor Wasser und Schwimmvogel Arten diyor. Yani suda ve balık avlayan cinsler. Bunlar da ormanda yaşayan cinsler. Çeşit çeşit kuş var. En azından nereden baksanız 30-40 çeşit kuş var. Evet, çok normal bakın. Su, hemen arkası da orman. Bu da canavar. Hadi görüşürüz o zaman. Evet dostlar, tekrar selam. Dağın yamacına geldim. Bakın şöyle bir patikadan zikzaklarla yukarıya tırmanacağım. Nereden baksan 200-250 metre tırmanacağız. Bisiklet ve ayağımda kaliperli ayakkabı olduğuna göre biraz zorlanacağız demektir. Ama çıkacağız. Hadi zirvede görüşürüz. Arkadaşlar ben daha yarı yoldayım. Ama manzaramız şöyle.
Şimdi burada bir ufak bir mola veriyorum çünkü kan ter içinde kaldım. Ölüyorum resmen. Hava da 30 derece. Çok nemli. Bakın burada böyle bir seyir terası gibi bir şey var. Böyle bir bank koymuşlar. Şöyle göstereyim size. Şöyle iyi. Evet, şimdi daha şuradan doğru yukarı çıkacağım. Daha hemen hemen bir bu kadar daha var. Ben şuradan aşağıdan geldim. Hani bu sıcakta buraya çıkmak iyi bir fikir miydi? Neyse ya, bugüne nasipmiş. Soğuk havalarda hep geldim. Sıcaklayınca çıkarım, hava biraz daha güzel olunca çıkarım falan filan derken. Ama muhteşem bir manzara var. Bakın. Ben şuradan geldim. Karşıda görüyor musunuz bilmiyorum. Suyun karşı tarafında bir bina var. Orası elektrik üretiyor. Enerji santrali. Yukarıda iki tane büyük boru var. Böyle aşağı doğru onun içinden sular aşağı akıyor. Aşağıdan da türbinlere veriyor ve elektrik üretiliyor. Ben onun önünde yol var arkadaşlar. Ben de bilmiyordum. Önündeki yoldan buraya kadar geldim. Şimdi buradan yukarı çıkacağım. Neyse. Yukarıda görüşürüz dedim ama tekrar diyorum, yukarıda görüşürüz İnşallah. Arkadaşlar çık çık bitmiyor ya. Ama zirve göründü. Galiba geldim sayılır. Şuraya çıkabilirsem. Yaklaştık gibi. Evet. İşte bu. Daha da çıkacağım ama. Evet. Zirvedeyiz. Şu açık alan tahminim kulenin olduğu yer. Çok yüksek bir yer arkadaşlar burası. Ben 200 falan dedim ama sanırım daha fazla. Çok yüksek ya. Öldüm. Umarım bisikletle geri inebilirim. Aha, işte burası arkadaşlar. Bu ne ya? Kaiser Wilhelm mi? Ah.
Evet, şimdi bir 100 metre yürüdükten sonra böyle bir güzel bir büfeye geldim. Karşıda da waffle standı var. Oradan yiyecek bir şeyler sipariş verdim. Şöyle güzel bir biramız var. Buranın Dortmund'un, bu bölge Dortmund'a yakın olduğu için Dortmund'un Hövels buralara ait bir bira. Şöyle arkadan da göstereyim. Şöyle tepede güzel bir yerde oturuyorum. Burada da böyle bir kule var. Onun ne olduğunu tam bilmiyorum. Şimdi birazdan yemeğim gelecek. Onu da gösteririm size. Evet, yemeğimiz de geldi. Bunun ismi Currywurst Pommes arkadaşlar. Yani köri soslu sosis ve patates kızartması. Almanların en çok sevdiği, en çok tükettiği yemeklerden biridir. Ki gerçi ben de çok seviyorum. Harika bir tadı var. Bira da, evet birayı da açalım bu arada. Evet. Bu da bir siyah bira arkadaşlar. Hani normal açık renkli bira değil. Rengi daha koyu. Neyse, bize afiyet olsun. Sonra görüşmek üzere. Evet, Currywurst Pommes'imizi yedik. Ve arkadaşlar hemen onun arkasında bir kule var demiştim ya. Onun arkasında da böyle bir eski bir kale var arkadaşlar. Evet, gelmişken onu da size göstereyim dedim. Hoheitsburg. Yani Burg kale demek. Böyle bir kale var. Ne yazıyor bir bakalım şimdi. Oo, bayağı eski. 1253 12. yüzyıldan kalma bir kale arkadaşlar burası. Tabii ki de bu bölgeleri, çevreyi gözetleme, Dortmund'da Raum, yani etrafı gözetlemek için yapılmış bir kale. Oo, burada gerçekten süper bir yer. Böyle bir Alman askeri. Şu şekilde bir mozole yapılmış.
Bir ölü asker üzerinde bir kartal. Biliyorsunuz Adler yani kartal Almanların simgesi, bayraklarında da var. 1870-71 yıllarında Heinrich Heipold William, herhalde buraları tekrardan tamir ettiren veya restore ettiren kişiler. Evet, Birinci Dünya Savaşı'nda ölen askerlerin anısına da böyle bir okuyayım önce bir Living das. Ya evet, 1914-1918 yılları arasında ölen çocuklarımız adına yazmış ve burada birkaç askerin, birkaç dediğim yani nereden baksanız bir 50-60 tane askerin ismi yazıyor. Burada da yine var. Bakın gördüğünüz 1939-45 arasında ölen askerlerin de 2. Dünya Savaşı'nda da Of Weltkrieg 1939-1945 diye böyle bir anıtsal şey var. Yapı var. Neyse arkadaşlar. Şimdi şurada bir kule daha var. Orayı da göstereyim size. Tabii gelenler de var. Burada geziyorlar sürekli. İçine bir gireyim. Evet, böyle bir yapı. 1200'lü yıllardan kalma. Evet. Çok ilginç. Ben böyle bir yapı olduğunu bilmiyordum yani açık konuşmak gerekirse. Bakın arkada da kule görünüyor. O da gözetleme kulesi. Kule de şöyle çevreyi olduğu gibi her yeri görüyor arkadaşlar burada. Gelecek düşman saldırılarını önceden görmek için, civarı gözetlemek için yapılmış.
Evet arkadaşlar, tepeden indim. Bakın kule yukarıda kaldı. Tepeden indim. Nehrin kenarındayım şu an. Nehrin kenarındaki yoldan eve döneceğim. Şöyle bir güzellikteyiz. Tekrar bakın burada da yine bir kafe gibi bir şey var. Kafeterya. Burada da bir şeyler yiyip içebiliyorsunuz. Genelde bakın bisikletçiler bisikletlerini park edip şuraya yukarıda takılıyorlar. Korona davası bitti biliyorsunuz. Yani bitmedi de bitti. Her yer açıldı. İnsanlar bahçelerde, parklarda, restoranlarda oturup yemek yiyebiliyorlar. Yazın tadını çıkartmaya çalışıyoruz. Çocuklar falan yüzüyor. Bakın göstereyim size. Vallahi bu dünyada çocuk olmak var arkadaşlar. Keşke dönebilsem. <laughs> Yok, pişman değilim. Hayatımdan memnunum. Evet. Böyle. Neyse, ben yola koyulayım. Sonra görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Herhalde haftaya yine yeni bir vlogda görüşürüz. Öpüyorum.